Evet, Chery Omoda beşten herkese merhaba. Şu an beş bin yetmiş altı kilometredeyiz. Bugün Chery Bostancıoğlu'na geldik. Bakalım beş binde bizi çağırmışlardı. Bakımı ne, ne yapacaklar? Buna bakacağız. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Bostancıoğlu'ndan aracımız servisten çıktı. Aracımızın beş bin kontrolleri yapıldı. Yanımızda Osman Ustamız var. Osman Ustam, beş binde neler yapılıyor? Neye bakılıyor?
beş bin e, kontrollerinde yağı, suyu, ondan sonra sigortaları kontrol ediliyor.
Evet.
Aracın alt takımı komple sıkılıyor. Genel kontroller yapılıyor. Balataları kontrol ediliyor. Tesisat, elektrik tesisatında herhangi bir e, deformasyon var mı? Onlar kontrol ediliyor. Yani beş bin bakımda sadece bunlar yapılıyor.
Aynen ustam. Şey demiştin, kedi girince kabloları yiyor.
Evet.
Onlara da baktınız.
Kedi girince kabloları kemiriyor. Onun için alt muhafaza olmadığı için e, birkaç, ilk çalıştırmadan önce aracda kedi var mı yok mu kapıda açıp bir bakmanız gerekiyor. Varsa kediyi fazla şey yapmadan çıkarmanız lazım. Yoksa kabloları kemirme yapıyor.
Evet, su da eksikti. Biraz su tamamlanmış sanırım.
Evet. Suyu da eksikti. Silecek suyu tamamlandı. Antifrizi eksikti, biraz antifriz tamamlandı.
Bunların hepsi ücretsiz.
Evet, ücretsiz.
beş bin bakım.
beş binde ücretsiz.
Doğru mu Osman Usta? Peki Osman abi, ee, satın alanlarda, servise gelenlerde sorunlar çıkıyor mu? Neler oluyor bununla alakalı?
Ya sorunlar e, ufak tefek yani öyle fazla bir sorunu çıkmıyor aracın. E, işte ne bileyim yeni güncellemeler geliyor araçlara.
Evet, evet.
E, güncellemeler yapıyor.
Yeni güncelleme gelecekmiş. Doğru mu Osman abi?
Evet. Yeni güncellemeler geliyor araca.
Araca.
Onun için yakın bir zamanda şu anda üzerinde çalışma yapıyorlar. Yakın bir zamanda güncellemeler programlanacak, atılacak araçlara.
Tamam. Bir dahaki servis, bir dahaki bakımımız on beş bin Osman abi.
Bu kadar. on beş bin, evet. on beş.
Tamam Osman abi. Çok teşekkür ederim Osman abi. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sen de sağ ol.
Kendine iyi bak abi. beş bin bakımından Bostancıoğlu'ndan çıktık. Ee, sağ olsunlar arabamızı yıkadılar. Gerekli eksik sıvılarını tekrardan doldurdular. Arkadaşlar beş bin bakımında genel bakım olduğu için herhangi bir e, değişim veya arıza kısmında müdahale ediliyor. E, şimdi Bostancıoğlu'ndan aldığımız bilgiye göre bu satılı, satılmış olan Chery'lerin hepsine yeni güncelleme gelecek. Bu işte güncellemeyle muhtemel e, ekranda değişim, ekranda yeni kadranlar olabilirmiş. E, farklı menüler, Türkçe konuşmalar, seslendirmeler yeni yeni menülerde eklenecekmiş arkadaşlar güncellemeyle. Genelde Türkçeleştirme üstüne ve yeni kadranlar üstüne çalışılma yapılıyormuş. Bu şekilde bilgi sağladılar. Bostancıoğlu'na tekrardan teşekkür ederiz. Tekrardan yolumuza çıkıyoruz. Evimize geri gidiyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir durum varsa bununla alakalı yorum yazıp mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim.